Sevgili izleyiciler, bir iki bin yirmi üç seçim öncesi programla yine birlikteyiz. Yine sıra dışı konuklarımız, yine sıra dışı adaylarımız var. Bildiğiniz gibi ekranlarda, sosyal medyada, medyada, ulusal basında, yazılı görsel basında genelde alışagelmiş milletvekili adayları, siyasetçiler, siyaset bilimcileri bunlar konuşurlar. Fakat biz hakikaten Türkiye'ye damga vuracak, Türk siyasetinde ileride kendisinden söz ettirecek adayları bulup sizlerle buluşturmak gayretindeyiz. Yine böyle bir adayla beraberiz. Esmaül Hüsna Aslan. Esmaül Hüsna Aslan. Ankara birinci bölgeden milletvekili adayı Zafer Partisi'nde, yani son dönemde Türk milliyetçilerini içinde barındıran Zafer Partisi'nden. Kendisi mimar, üç çocuk sahibi ve Türkiye'nin geleceğinde söz sahibi olabilmek adına Zafer Partisi'nde siyasete atıldı ve e, milletvekili aday adaylığını e, kesinleştirdi. Şu an Ankara birinci bölgeden milletvekili adayı. Sevgili Esmaül Hüsna, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Kararlı, cesur ve emin adımlarla siyasete atıldınız.
Evet.
Üç çocuk annesisiniz, mimarsınız ve Türk milliyetçilerini himaye eden, Türk milliyetçilerinin kalesi olan son günlerdeki adından çok söz ettiren Zafer Partisi'nde siyasete başladınız. Kendinizi bir Esmaül Hüsna Aslan kimdir dendiğinde nasıl sınıflandırırsınız?
Ben Elazığ doğumluyum. Ee, üç tane kız evladım var. Mimarım. Uzun yıllar inşaat sektöründe çalıştım. Birçok devlete ait işinde proje müdürlüğü ve şantiye şefliği görevleri aldım. Ve Türkiye'nin birçok şehrinde inşaatları inşa ettik. Bununla birlikte uzun yıllar tabii inşaat sektöründe olunca e, bayağı bu konularda deneyim sahibi oldum. Şimdi de çocuklarımı büyüttüm ve siyasete girme kararı aldım. Benim için en doğru tercihim de Zafer Partisi olduğunu gördüğüm için Zafer Partisi'ni tercih ettim. Sayın Genel Başkanımızın her zaman söylediği gibi Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği bir partideyim. Bundan da çok memnunum. Yolumuz açık olsun diyorum.
Yukarıda kısa bir görüşme yapmıştık. Orada gençlerimiz kaygılı, geleceğinden kaygılı. Dolayısıyla Zafer Partisi'nin bir umut olacağına, gençlere yol göstereceğine, gençlerin ileride Türkiye'de hakikaten yurt dışına kaçmak yerine Türkiye'de istihdam edileceğine dair bir sohbetimiz oldu. Kendi çocuklarınızın geleceğinden de korktuğunuz için Zafer Partisi lideri Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın söylemi, eylemi, parti projesini beğendiğiniz için sanıyorum Zafer Partisi'ni tercih ettiniz. Türk milliyetçilerinin herkesin kabul ettiği gibi.
Bakın çok ilginç, benim üç tane kız evladım var. Ve benim siyasete girmemdeki en büyük faktör bunlar oldu. Üç tane kız evladını bu şartlar altında Türkiye'de yetiştirmek ve Türkiye'de tutabilmek mümkün değil. Çünkü benim kızım üniversitede, büyük kızım gelecek kaygısı içinde. Ortanca kızım burada üniversiteyi okumadan direkt yurt dışında okumak istiyor. Hakeza o da gelecek kaygısından dolayı. Benim siyasete girmemin bu yani bu zamandan sonra siyasette var olmayı istememin tek sebebi çocuklarımızın geleceği. Gerçekten çocuklarımız sadece okul okumakla kalmıyorlar. Artık hepsi birer ekonomist oldu. Hepsi birer siyasetçi oldu. Çünkü gün içinde öğrencilerin konuşması gereken hiçbir konuyu konuşamıyorlar. Maddiyat, ekonomi çocuklarımızın her türlü sosyal hayatını etkiledi. Siyaset derseniz bütün çocuklara bakın şimdi gittiğiniz zaman eskiden bizim zamanımızda öğrencilik yıllarımızda bir araya geldiğimizde konuştuğumuz konular işte gündemdeki en önemli başlıklarından ziyade çocuklar kendi arasında dersleriyle ilgili konuşurlardı. Yani öncelik dersleriydi. Şu anda öncelik hiçbirinin dersi değil. Her biri e, bu ekonominin altından ailesi nasıl kalkacak? Bu ay harçlığını gönderebilecek mi? Ya da tuttuğu evin veya yurdun parası ödenebilecek mi? Günde üç öğün yemek yemesi gereken insanlar bunu ikiye hatta şu anda bire indirmeye başladılar. Sabah kahvaltısını daha geç bir saate alıp akşam yemeğini ortadan kaldırıp öğlen öğleden sonraki saatten de günde tek öğün yemek yemek istiyorlar. Çünkü gittiğiniz zaman en ufak bir porsiyon hamburger, bir ekmek arası, bunlar lüks olmamakla birlikte artık bunlara ulaşım bile zorlaştı. Bu yüzden gençlerimiz çok umutsuz. Bırakın okulu bitirdikten sonra girdikleri sınavlardan aldıkları puanlarla zaten bir yere yerleşemeyeceklerini biliyorlar. Mülakatlardan dolayı elenecekler. Çünkü hepsinin birer amcası, birer dayısı yok. Ne yazık ki ülkemizde artık işe girmeler, arkanız varsa işe girebiliyorsunuz. Arkanız olmadığı zaman istediğiniz kadar başarılı bir öğrenci olun, istediğiniz okulu bitirin, hiçbir şekilde iş bulma gibi bir şansınız kalmıyor. Birçok kişiyle görüşüyorum. doksan sekiz doksan dokuz alan adaylar mülakatlarda sıfır verilerek çıkartılıyor. Yani nedir diyorum? Çünkü kimseyi tanımıyorum diyor. Yani bu çok büyük bir haksızlık.
Evet.
Sevgili Aslan, soy isminiz gibi aslanca bir tavır gösterip başta çocuklarınız, başta ülkemizdeki çocukların yaşadıklarını dile getirdiniz. Evet, ekonomik baskılar fazla, liyakat yok denecek kadar az. Bunları gördüğünüz için ülkemizdeki gençlerimizin başta kendi çocuklarımız olmak üzere daha iyi bir ülkede yurt dışına gitmeden, kaçmadan, yani beyin göçü yaşamadan ülkemizde kalsınlar diye zor bir yolu tercih ettiniz. Ankara'dan milletvekili adayısınız.
Evet.
Ankara'da biliyorsunuz kurt siyasetçiler var. Genelde üstlendikleri misyon e, titreleri, duruşları, e, yılların deneyimi olan siyasetçilerin birinci, ikinci, üçüncü sıraları aldığı bir e, başkent burası. Ama siz cesurca bir hareket gösterip hayır ben Ankara'dan adayım, Ankara'dan da milletvekili seçileceğim. Türkiye'nin, gençlerimizin, ülkemizin problemlerine mutlaka elimden geldiğince çözüm üreteceğim. Çünkü seçtiğim parti Zafer Partisi, Türk gençlerini düşünen, Türk siyasetinde hakikaten göze çarpan bir parti olduğu için de ben Zafer Partisi'ni tercih ettim diyorsunuz. Yolunuz zor. Peki,
Aslında çok zor değil. Çünkü neden diyeceksiniz İbrahim Bey? Yılların siyasetçileri var. Yılların siyasetçilerini zaten hepimiz yıllar içinde denedik, izledik, dinledik ve icraatlarını gördük. Hep vaat. Ama
Sayın Aslan, Ankara dendiğinde Türkiye'yi yöneten bir başkentteyiz biz. Başkentte de biliyorsunuz siz siyasi partilerin birinci, ikinci, üçüncü hatta beş, onuncu sıralarında kurt siyasetçi dediğimiz siyasetin içerisinde yıllardır var olan bir siyasetçilerin olduğu bir başkentte siz kararlı bir duruş sergilediniz. Ben bu yapıyı yıkacağım. Ankara halkına, Ankara seçmenine Zafer Partisi'nin ilkelerini, duruşunu, üstlendiği misyonu anlatacağım. Ve e, hakikaten görüşülmesi gereken, konuşulması gereken insanlara dokunacağım. Türkiye'deki gençlerimizin, başta kendi çocuklarım olmak üzere bütün gençlerin e, özlemlerini, hasretlerini, ekonomik baskıdan, e, liyakatsizlikten alınan kadroların bunların önüne geçmek için, hatta bunların beyin göçü olarak yurt dışına gitmelerini engellemek için siyasette varım dediniz, Zafer Partisi'ni seçtiniz. Bunu nasıl başaracaksınız?
şimdi şöyle İbrahim Bey, Zafer Partisi yeni bir partiyiz. Evet. Ama çizgimiz çok net. Bununla birlikte siyasette kurtlar sofrası aslında Ankara özellikle. Ama var olan siyasetçilere baktığınız zaman uzun yıllardır biz bu siyasetçilerin bütün dönemlerde, her seçim dönemindeki vaatlerini dinledik, gördük ama uygulamaya geldikleri zaman uygulamada ne yazık ki başarısız oldular. Yani o yüzden siyaset vaat değil, icraat işi. Bizim her türlü projemiz, her türlü vaadimiz hepsi altı doldurularak yapıldı. Yani hiçbir vaadimizin altı boş değil.
Ve bununla birlikte de yirmi yıldır iktidarda olan bir partimiz var ve yirmi yıldır da muhalefette olan bir diğer partimiz var. Biz bunlara yabancı değiliz. Artık hangisinin neler yapabileceğini ya da yapamayacağını insanlarımız gördü. Ve siyaset artık insanlar siyasetten çok uzak kalmaya başladı. Ekonomik zorluklar insanları tamamıyla içe gönderdi. İnsanlar bugün akşama evimde ne pişirebilirim, ne kadara mal edebilirimin peşine düştü. Doğru bir siyaset yapılmış olsaydı bugün yirmi yıl çok uzun bir süre. Hatta yirmi bir yıl çok uzun bir süre. Ya insan hayatında çok uzun bir süre. Bunlar doğru yol alınabilseydi emin olun biz bugün soğanla yatıp soğanla kalkmazdık. Yani yirmi birinci yılda insanların gündelik konuştuğu sorun bu olmamalıydı. Yani eğer gündem soğana kadar düştüyse demek ki kurt dediğimiz siyasetçilerin hiçbiri görevlerini doğru yapamamışlardır.
Bu nedenle ben varım. Bu nedenle
Ben varım, Zafer Partisi var. O yüzden bütün halkımızdan bizi desteklemesini istiyoruz. Yani yıllar içinde bir apartmanda bile yönetimden memnun değilseniz eğer ona muhtaç değilsiniz. Ve biz Ata İttifakı olarak bunu gerçekleştirdik. Her zaman Türkiye'de iki kutup arasına sıkıştırılmak istendi halk. Seçim ya A ya B şıkkı olarak verildi. Ama böyle değil. Biz Ata İttifakı olarak üçüncü bir seçenek sunduk. Eminim halkımız bunu çok güzel değerlendirecektir.
Cumhurbaşkanlığında da değerlendirecekler, milletvekilliğinde de.
Cumhurbaşkanlığında ve meclisteki göndermek istediği milletvekillerinde de bunları lütfen göz önüne alsınlar. Yani bir firmanız var İbrahim Bey ve sürekli zarar ediyorsunuz yıllar içinde. Çünkü genel müdürünüz ya da atadığınız e, sorumlu kişi işi bilmiyor. Kaç sene sabredebilirsiniz şirketinizin zarar etmesine? Bir sene, iki sene, üç sene, on sene ama yirmi yıl sabretmezsiniz. Bir değiştirmek istersiniz. Ya bu sizin en doğal hakkınız. İnsanların bir değişikliğe ihtiyacı var.
Evet.
Denemeden de görme şansımız yok.
Peki iktidar partisinin yirmi yıldır iktidarda olduğunu fakat halkın beklentilerine cevap vermediğini ifade ettiniz. Muhalefetin de, yani mevcut Millet İttifakı diye adlandırılan muhalefetin de yeterince muhalefet yapmadığından dolayı Türkiye'de gençlerimizin sıkıntı çektiğini, ekonomik sıkıntıların arttığını, liyakatsiz insanların liyakatli gibi gösterilip kadrolara alınmasından dolayı Türkiye'de ciddi problemin olduğunu ifade ettiniz. Peki iktidar partisi yani Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı arasında bir de Ata İttifakı, yani sizin içerisinde bulunduğunuz Ata İttifakı var.
Ata İttifakı'nı Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı'ndan ayıran fak, en önemli faktör sizce nedir?
Şimdi İbrahim Bey çok güzel bir konuya değindiniz. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı. Bakın milletvekilliğindeki aday listelerine bakın. Hepsi aslında tek ittifak. Yani bütün A K P'nin daha önceki milletvekilleri, evet, bütün kadroları şu anda zaten Millet İttifakı'nın içinde.
Eski kadroları Millet İttifakı.
Bunu bırakın, genel başkanlar da zaten iktidar, yani AK Parti'nin daha önceki bakanlarından oluşan. Yani o yüzden ben buna çok, yani bu konuya odaklanmak istiyorum. Halkımızdan da bunu istiyorum. Bakın bu insanlar size birçok vaat veriyor ama hiçbiri bunlar yeni vaatler değil. Bunları daha önce siz geçmişte denediniz. Yapmış oldukları icraatleri gördünüz. O yüzden Millet İttifakı'yla Cumhur İttifakı'nı ben tek ittifak olarak görüyorum. Yani e, Millet İttifakı'nın listelerinin neredeyse yüzde kırkı, yüzde ellisine yakını daha önceki A K P milletvekilleri ya da bürokrasisinden gelen insanlar.
Evet.
Yani bizi bunlardan ayrı tutmanız tabii ki gerekiyor. Yani bizim onlardan çok fazla farkımız var. Hiçbirimiz onlarla eşdeğer değiliz.
Evet. Ee, sevgili Esmaül Hüsna Aslan, mimar olarak Zafer Partisi'ni tercih ettiniz, siyasete atıldınız. Çocuklarınızın geleceği, ülkemizdeki gençlerin geleceği için siyaset, siyasete atıldınız. Benim sormadığım fakat sizin Türk milletine, Türk halkına, seçmeninize vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Şöyle, Türk seçmeni bugüne kadar birçok zorlukları aştı. Yani Türk vatandaşlarımız gerçekten tarih boyunca hiçbir zaman, evet, çok böyle gül bahçesinde yaşamadık bizler. Her dönemin bir zorluğu vardı. Emin olun bu dönemin zorluğu kadar bir zorluk yaşamadık. Yani Cumhuriyet tarihinden sonraki süreçte artık demin de dediğim gibi yani yirmi birinci yüzyılda eğer biz bir soğanı tartışabiliyorsak ki insanlar uzayı tartışıyor. Nasıl gidilir, nasıl yapılır? Başka teknolojilerle uğraşırken biz bir soğanla uğraşabiliyorsak bu bize yakışmadı. Yani ben takdiri Yüce Türk milletine bırakıyorum. Yani gerçekten hak ettiğimiz konu, çünkü biz çok zengin bir ülkeyiz. İnsanlarımız hakeza aynı şekilde. Ama bu bizim hak ettiğimiz bir yaşam değil. on üç milyon sığınmacıyı bu ülkeye doldurarak bizim insanlarımızın hak ettikleri bütün hakları ellerinden alıp siz on üç milyon yabancıya bu hakları verirseniz isyan, yani bu saatten sonra insanlarımızdan artık hiçbir şekilde bir şey beklememeniz gerekiyor.
Evet. Ee, sevgili Esmaül Hüsna Arslan, Programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, sıra dışı milletvekili adaylarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Türk milletinin geleceğiyle ilgili, problemiyle ilgili, yaşadıkları sorunlarla ilgili kendisine dert edinen sıra dışı milletvekili adaylarını tekrar sizlerle görüştürmek üzere bir başka programda, bir başka konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.